Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Enes. Arkadaşlar bugün Mercedes'imiz var altımızda. Görüyorsunuz zaten. Mercedes aracımızla birlikte İstanbul'dan Edirne'ye doğru yükümüzü götüreceğiz. Taze ot götüreceğiz arkadaşlar. Güzel yani, taze ot. üç bin euroya yakın bir gelir de bu sayede bizim olacak. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açıp yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ayarlarda şunu söyleyeyim. Hız sınırlayıcısı aktif değil. Hız sınırlayıcımız aktif değil. O yüzden şu an doksan yetmiş bile olsa sınır yüz yirmi bile basabiliriz yani. Ondan yana yani onu da hatırlatayım çünkü bundan yana bir sıkıntımız olmayacak. Evet, aynadan kontrol ettik. Bu arada aynamızı kapatalım. Şöyle. Aynayı kapattık. Artık ayna için kafamızı çevirmemiz gerekecek. Cidden gerçekçiliği de arttırıyoruz. Ee, şeye bakın bir saniye. Arabada şey navigasyon yok. O yüzden mecburiyetten açıyorum diyebiliriz. Ee, artık e, yan aynaya bakmak için de bu şekilde kafamızı çevireceğiz. Yani gerçekçiliği tavan yaptırıyoruz. Şimdi gişelere gireceğiz. Gerçekten özellikle güncellemeden sonra gelen özellikler oyunu geliştirmiş yani. Ben beğendim güncellemeyi. Sizin de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Cidden yani ayrı bir hava katmış oyuna güncelleme. Öyle söyleyeyim. Şimdi kantara girelim. Bir ne kadar ağırlığımız var ona bakalım. Evet, gerçekçi oynayacağız dedim. Burada yetmiş basıyoruz. Evet, şimdi kantara geldik. Ne kadar? on dokuz ton ağırlığımız var. İyi. Bu arada bu ekranı da açayım. Bu ekrandan da bilgilere bakabilirsiniz. beş tonluk bir yük götüreceğiz Edirne'ye.
Evet yani iki bin gibi güzel bir paranın da burada kasamıza geçeceğini söyleyeyim. Bu arada sola dönmem lazım. Uyuyorduk, uyuduk. Az kalsın. Ee, rahat rahat sürebiliyorum. Çünkü cezaları kapatma sebebimi de söyleyeyim. Çok değişik değişik cezalar vardı güncellemeden önce. Bilmiyorum bunlar değişti mi? Atıyorum, e, silecekten dolayı sileceği kapatmadığım için veya gündüz farları açık bıraktığım için ceza veriliyordu. Ve bu benim pek hoşuma gitmiyordu. Aa, virajı sert aldık, virajı sert aldık. Dur dur, virajı sert aldık. Benim hatam. Soh-, sohbete daldım. Tam önümdeki yol verince bastım gaza ama biz bir tırız, onu da unuttum. Bas gaza. Lan. Bu arada son yüz kilometrenin içerisindeyiz artık. Edirne'ye doğru gidiyoruz. Edirne'nin de niye meşhur? Tabii ki de ciğeri meşhur. Orada da bir ciğer yiyip geliriz. Evet, Edirne keşfedildi. Yeni bir hesap olduğu için. Tırı da göstereyim bu arada, unuttum. Mercedes. Yani Mercedes kalite cidden yani. Tırda Volvo'nun üzerine, arabada da Mercedes'in üzerine tanımam. Tırda da bence Mercedes iki numara yani. Volvo birazcık daha sevdiğim bir tır çünkü güzel şanzımanları var. Çok güzel şanzımanları var. yedi yüz elli beygirlik Volvo'lar çok çok güzel. Can yakar yani onlar. Oo, bu gerçek Edirne'de varsa yazalım bu arada. Ben bakacağım kesinlikle şu güreş şeyi. Olabilir. Artık yükü teslim edeceğiz. yüzde ikilik bir hasarım var. Dorse'de de yüzde birlik bir hasarım var. Evet. Buradan da sağ dönün. Cidden iki yüz kilometreyi devirdiğimiz bir gün daha oldu. Videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz.